Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 8. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94'ü işleyeceğiz. Basıncın günlük yaşam ve teknolojideki uygulamalar cevapları. Sıra sizde. Soru: Siz de hidrolik fren sisteminin çalışma esasında yararlanarak yandaki görselde görülen hidrolik lift sisteminin çalışma prensibinin nasıl olabileceğini aşağıda verilen noktalı yerlere yazınız. Cevap: Hidrolik lift sisteminin çalışma prensibi sıvıların yer değiştirmesi prensibine dayanmaktadır. Bir silindir ya da benzeri borunun içinde sıvının itilerek diğer uçtaki ya da kaldıracın ucundaki nesneyi kaldırmasıdır. Soru: Bu örnekleri inceleyerek basıncın sağladığı avantajları açıklamaya çalışınız. Cevap: Günlük hayatımızda katı, sıvı ve gaz basınçlarından faydalanırız. Katı cisimlerin geniş yüzeylere uyguladıkları kuvvet değişmeden sivri uca iletildiği takdirde yüzeyden daha küçük olan sivri yüzey yüzeyde daha büyük basınç elde eder. Bu da büyük kayaların parçalanmasını sağlar. Sıvı basıncı sayesinde kullanılan alanlar ise hidrolik fren sistemleri, kepçeler, paletli ve emme basma tulumbalar, kamyon, traktör gibi araçların kaslarının kaldırılmasında damperli sistemlerde kullanılır. Araştırınız. Soru: Sıvıların ve gazların basıncı iletme özelliklerinin teknolojideki kullanım alanları farklı örnekler araştırınız. Araştırma sonuçlarınızı bir rapor haline getirerek sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Sıvılar ve gazların basıncı iletme özellikleri vardır. Sıvı ve gazlarla basınç yaptığınızda temas ettiğim tüm yüzeye dik olarak iletir. Günümüzde teknolojide çok fazla kullanılmaktadır. Sıvıların basıncı iletme tekniği yaygın olarak karşımıza çıkmaktadır. Otomobillerde fren sisteminin çalışma prensibi sıvıların basıncı iletme özelliği sayesinde gerçekleşir. Yük taşıma araçları pistonların içindeki sıvılar uygulandıkları basınç ile yük taşıma işlemini yerine getirirler. Sıvılar basıncı katlayabilmeleri sayesinde büyük yükleri kaldırabilir. Bu sayede küçük bir kuvvetle büyük işler yapılabilir. Gazların basıncı iletme özelliği sıvılar kadar yaygın olmasa da parfüm, tüp, gaz gibi maddeler üretilirken küçük kutulara basınçla doldurularak gazlar ufak bir dokunuşumuzla dışarı çıkar ve bu şekilde kullanımımızı sağlar. Kendimizi değerlendirelim.
1. Sıvıların kabın tabanına yaptığı basınç sıvıların cinsine ve basıncı ölçerek noktanın sıvı yüzeyine olan dik uzaklığına bağlı olup kabın kesit alanına bağlı değildir. Yukarıda 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış top kaplar bulunmaktadır. Bu kapları göz önüne alarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. 1 ve 2 numaralı kaplar ile oluşturulacak olan bir deneyde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişkenin neler olacağını aşağıda verilen noktalı yerlere yazınız. Cevap: 1. Bağımlı değişken sıvı miktarı, 2. Bağımsız değişken kesit alanı, 3. Kontrol edilen değişken sıvı basınç ve sıvının cinsi. B. 1 ve 4 numaralı kaplar ile oluşturulacak olan bir deneyde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişkenin neler olacağını aşağıda verilen noktalı yerlere yazınız. Cevap: 1. Bağımlı değişken sıvı basıncı, 2. Bağımsız değişken sıvının cinsi, 3. Kontrol edilen değişken derinlik. C. 3, 4 ve 5 numaralı kaplardaki sıvıların kabın tabanına yaptığı basınçlarda aşağıda verilen noktalı bölüme büyükten küçüğe doğru sıralayarak noktalı yerlere yazınız. Cevap: 3, 4, 5. 2. Aşağıdaki kap içerisinde bulunan sıvının kabın zeminindeki A, B ve C noktalarına yaptığı basınçlar hakkında ne söyleyebilirsiniz? Arkadaşlarınız ile tartışınız. Tartışma sonucunda aldığınız kararları aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: Aynı sıvı içerisinde bulunan noktaların sıvı yüzeyine olan uzaklıkları eşit olduğu için kabın tabanına yapılan basınçlar eşittir. 3. Akvaryumun içerisinde ilerleyen bir balığın akvaryum içerisinde izlediği yol kesikli çizgiler ile gösterilmiştir. Başlangıçta balığa etki eden basınç 3P olduğuna göre A, B ve C noktalarında balığa etki eden su basıncının değişim grafiğini aşağıdaki alana çiziniz. 4. Sıvıların ve gazların basıncı iletme özelliklerinin günlük hayattaki önemini ve teknolojideki uygulama alanlarının neler olduğunu aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: Berber koltukları sıvıların basıncı iletmesine, elektrik süpürgeleri de gazların basıncı iletme prensibine günlük yaşamdan örneklerdir. Erik Rotheim adlı bir kişi kayak takımlarının altına hızlıca cila uygulayabileceği bir model arayışına girmiş ve atölyesinde yapmış olduğu çalışmalar sonucunda sprey tüpünü icat etmiştir.
1940 ve 1950 yıllarda çok popüler olan sprey tüpü daha sonraları deodorantlar, saç spreyleri, hatta krema gibi birçok üründe kullanılmıştır. Sprey tüpleri itici gaz olarak adlandırılan bir madde sayesinde çalışır. Sprey tüpünün başındaki düğmeye basıldığında itici madde sprey içerisindeki maddenin dışarıya çıkmasını sağlar. Soru: Sizce yukarıda bahsetmiş olduğumuz kişi neden bir ürün geliştirme ihtiyacı duymuştur? Cevap: Cilalama işlemi kolay bir hale getirmek ve zamandan tasarruf etmek için bir ürün geliştirme ihtiyacı duymuştur. Soru: Mühendisler çalışmalarında tasarım döngül basamaklarını kullanır. Bu basamaklar sırasıyla aşağıda gösterilmiştir. Siz de bu basamakları kullanarak bir ürün tasarlayınız. Tasarladığınız ürününüzü arkadaşlarınızla tanıtınız. Cevap aşağıda yer almaktadır. Tasarlayalım. Soru: Bu bölümde sizden basınç ünitesi ile ilgili günlük hayattan bir ihtiyaç veya problemi tanımlayıp ve bu problemin çözümüne yönelik günlük hayatta kullanılan veya karşılaşılan araç, nesne veya sistemleri geliştirmeye yönelik bir model tasarlamanız istenmektedir. Modelinizi tasarlarken modelinizin maliyetinin düşük olmasına, kolay ulaşılabilir malzemeleri tercih etmeye, süreye ve özgün olmasına dikkat ediniz. Sorunu araştırma, tartışma ve çözüm yolları üretme. Günlük hayatta karşılaşan bir problem belirleyiniz. Bu problemin çözümüne yönelik görüşleri tartışarak yandaki bölüme yazınız. Cevap: Şehirde içme suyu kesintileri. Hayal etme ve tasarım önerisi geliştirme. Problemin çözümüne yönelik olarak model geliştirerek modelin detaylarını yandaki bölüme yazınız. Cevap: Dağlarda var olan suyun şehre iletilmesi ve su sıkıntısının giderilmesi. Planlama ve tasarım geliştirme. Oluşturmak istediğiniz modelin planını yandaki bölüme yazınız. Çiziniz. Çizimleriniz için kitabınızın 286-292 sayfalarındaki fen ve mühendislik tasarımı alanlarında kullanılabilirsiniz. Ürün oluşturma ve test etme. Oluşturduğunuz modeli test ediniz. Eksik yönleri var ise bunları yandaki bölüme yazınız. Cevap: Suyun basıncını kullanarak tünellerin açılarak hızlı bir şekilde suyun akışını sağlamak ve suyun hızlı bir akım ile şehre iletilmesi. Değerlendirme, geliştirme, değişiklik. Oluşturduğumuz modeli değerlendirdiğimiz model sorunsuz çalışıyor ise bir alt basamaktan geliştirmek istediğiniz yönler var ise bir üst basamaktan işlem sırasını takip ediniz. Cevap: Sular su basıncı ve yüksekliğinin fazla olması nedeniyle hızlı bir şekilde şehre kolaylıkla gelmiştir.
Yayınlama ve tanıtım. Modelinizin okul gazetesi, genel ağ, sene, konu, okul sergisi, bilim şenliği gibi alanlarda tanıtımını yapınız. Cevap. Test haline getirerek gazete ve belediye ile ilgili gruplara sunulması. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.